Evet sayın seyirciler, Trabzon'a eski adıyla Avni Aker Stadı'na, daha yeni bilinen adıyla Şenol Güneş Spor Kompleksi'ne hoş geldiniz. Futbolcular giriş yapıyor. Saha tıklım tıklım. Evet, puan durumu gözüktü. Lider Trabzonspor bir puan alırsa bu maçtan şampiyon olarak ayrılacak. Ligin en iyi defans yapan takımı aynı zamanda Trabzonspor. İstiklal Marşı seremonisi. Evet, herkes heyecanlı, maç başlıyor. Herkese iyi seyirler. Haji Wright'ın başlama vuruşuyla maç başladı. Fernando. Poli. Poli topu aldı. Bünyamin, Bünyamin Balcı. Veysel. Benim sadık yarim Antalyaspor'dur diyor Veysel. Puşas'la mücadele. Abdülkadir, Bakasetas. Bakasetas içeri girdi. Şimdi Bakasetas pasını attı. Edin Visca, gol mü? Gol! Gol! Çok erken geldi. Dakika 4. Taraftarına koşuyor Visca. Trabzonspor 1-0 önde. İşte gol sevincini yaşıyor arkadaşlarıyla. Luiz Adriano. Fernando. Fernando tekrar aldı. Luiz Adriano, şık hareketler Brezilyalı'dan. Fernando topu sürüyor. Perez yanlış yere pas. Bakasetas tekrar bir atak denemesi. Şimdi Nwakaeme'de top. Bakasetas, Abdülkadir Ömür. O bizim Messi'miz. Aldı gidiyor. Messi önü boş ama nereye? Nereye Abdülkadir? Bravo. Evet, kale vuruşu Ruud Boffin'le oyun tekrar devam edecek. Kafa topu Bakasetas daha başarılı. Abdülkadir. Cornelius, Kuzey'in Vikingi. Cornelius. Cornelius. Pası Perez'e. Kaleci Boffin.
Bakalım Trabzonspor bu skoru koruyup şampiyonluğunu ilan edebilecek mi? Bakasetas pas istedi Cornelius. Bakasetas, Visca, kale boş ama Poli vurdurtmuyor. Bünyamin Balcı. Bünyamin. Bünyamin topu aldı orada. Poli. Şimdi Luiz Adriano. Adriano. Alessandro'dan Haji Wright'a. Haji Wright olmadı. Denzel girdi araya. Puhaş. Nwakaeme, Abdülkadir Ömür. Top orta sahada. Cornelius'tan Abdülkadir'e. Abdülkadir her an tehlike bu adam. Nwakaeme. O bizim Ronaldinho'muz. Kornere çıktı top. Korner kullanıldı. O ne falso öyle. Haji Wright geldiği savunmasına yardım ediyor. Hatalı bir pas olabilirdi ama Boffin önceden gördü tehlikeyi. Nwakaeme, Nwakaeme şimdi soldan içeri girdi. Nwakaeme tekrar Bakasetas'a. Poli, Poli aldı. Hızlı atak şansı Antalyaspor adına. Fernando, Fernando gidiyor. Haji Wright. Ya Allah bismillah dedi girdi ama olmadı. Vitor Hugo pasını verdi Dorukhan'a. Dorukhan Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Messi edasıyla süzülüyor adeta sahada. Bakasetas, Nwakaeme sağından attı ama solundan geçemedi. Güray, Güray o da çok kurt bir oyuncu. Doğukan Sinik, Haji Wright, güzel paslaşmalar. Fernando, Antalyaspor geliyor. Doğukan içeri verdi. Haji Wright, güzel hareketler. Luiz Adriano, Luiz Adriano pasını verdi Doğukan'a. Perez orada top bir anda Cornelius'a geldi. Cornelius Bakasetas'a attı. Nwakaeme kendini gösterdi ama oraya atmadı. Bakasetas topu tekrar aldı. Bakasetas Nwakaeme. Bakasetas Nwakaeme tekrar attı. Abdülkadir gol! Abdülkadir! Harika bir gol attı. Bravo Abdülkadir. Sen bizim Messi'mizsin. Sen Türk futbolunun geleceğisin. Gol sevincini arkadaşlarıyla yaşıyor ve görüyorsunuz. Trabzonspor taraftarı çok sevinçli. 30 yıl aradan sonra gelen bu şampiyonluk onlar için adeta bir pırlanta değerinde.
Anons da geldi. Fernando. Şimdi tekrar oyuna tutunma çabaları Antalyaspor'da. Poli. Luiz Adriano pasını verdi. Fernando sola. Doğukan. Fernando. Abdülkadir Edin Visca. Orada top bir Antalya'da bir Trabzon'da. Şimdi Antalya'da. Evet, orta saha mücadelesi, top kapma mücadelesi devam ediyor derken sol kanattan Fernando gelmeye başladı. Fernando. Orada topu kaptıracak belli. Belli yani, öldürdü topu. Denswil. Denswil adeta savunmanın sibobuyum ben dedi. Veysel, Veysel. Sadık Antalyasporlu Veysel. Gerçekten de yıllardır Veysel hakkını vererek oynuyor. Luiz Adriano. Şimdi Fernando'ya. İki Brezilyalı ne yapacak? Doğukan Sinik gol! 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 Uğurcan arkadaşlarına kızıyor. Antalyaspor 2-1 yaptı durumu. Bravo Antalya. Bravo. Gol görmek bizi sevindiriyor. Tarafsız bir spikerim, öyle diyeyim. Evet, görüyorsunuz golün güzelliğini. Bravo, bravo Doğukan. O da genç yeteneklerimizden. Geleceği, Türkiye'nin geleceği bunlar. Bravo. Şimdi oyun tekrar başlıyor.
Antalyaspor'un golü ve 7 numara Doğukan Sinik.
Luis Adriano. Luiz Adriano geriye döndü. Fernando. Haji Wright. Haji Wright pasını verdi. Haji Wright, Fernando neler yapacak? Orada N'Soko'u aldı resmen Puhaş. Pası verdi Haji Wright ama sana geçit yok dedi Uğurcan. Eskiden El Hadji Diouf vardı. Artık Haji Wright var. Nereden aklıma geldiyse Senegalli futbolcu. Evet, köşe vuruşunu kullanacak şimdi Antalyaspor. Güray. Güray çok güzel bir orta. Dorukhan. Dorukhan. Bakasetas'a Bakasetas. İleri attı topu, tehlikeyi uzaklaştırdı. Doğukan tekrar geliyor. Tekrar geliyor. Yay gibi gerildi. Ok gibi fırladı. Geldi içeri. Ama Perez nereye dedi? Nereye dedi? Korner. Güray kullanıyor. Luiz Adriano vurdu ama olmadı. <clears throat> Ah Adriano ah. Buradan da Recep İvedik'in nenesine Allah'tan rahmet dileyelim. Gerçi ölmüştü. Nereden aklıma geldiyse o da.
Oyunu tekrar başlattı Perez. Şimdi hakem düdüğü çaldı. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Evet. Hemen ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarı başlıyor. Cornelius'un atışıyla Bakasetas, Abdülkadir, Cornelius, Edin Visca. Bu sene gerçekten Edin Visca güzel işler yaptı. Haji Wright. Topu alan isim Fernando. Haji Wright. O solu düşündü ama kaptırdı. Orada belki Luiz Adriano'yu düşünse daha farklı olabilirdi. Edin Visca. Edin Visca orada slalom yaptı kafada. Kafada götürdü topu. Evet, Güray. Güray Vural. Güray kurt oyuncu. Bırakmaz. Bırakmaz orada. Fedor Kudryashov. Tekrar Güray'a. Doğukan. Fernando. Fernando'dan pas hatası. Bakasetas girdi araya. Edin Visca. Cornelius. Kuzey'in Vikingi geliyor. Ama olmuyor. Olmadı Ragnar. Olmadı. Haji Wright. Şimdi Luiz Adriano'ya. Haji Wright. Doğukan'ı gördü. Doğukan. Doğukan geçemedi. Perez orada adeta Çanakkale geçilmez diyor. Dorukan. Edin Visca. Abdülkadir Ömür. Yahu baksanıza ne kadar Messi'ye benziyor. Bizim Messi'miz. Topu ayağına aldığında bile fark yaratıyor. Endao, Alessandao. Vitor Hugo. Vitor Hugo bugün yine iyi ama diğer arkadaşlarına nazaran biraz daha eksik kaldı sanki defansta. Nwakaeme, Bakasetas, Nwakame'den müthiş bir pas. Puhaş, Bakasetas, Abdülkadir, Dorukan'ı gördü. Cornelius şimdi pas hatası. Güray girdi araya. Dakika 59 sayın seyirciler. Yaklaşık yarım saat kaldı bu müthiş mücadelenin sona ermesine. Poli. Vitor Hugo. Ne yaptın Vitor Hugo? Ama yine orada Puhaş toparladı. Evet, Bakasetas. Cornelius. Bakasetas. Nwakaeme. Nwakame'den güzel bir pas. Araya girdi Fernando. İzin yok diyor. Endao. Endao. Poli. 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 Poli gidiyor. İtalyan Poli gidiyor. Olmadı. Olmadı. Uğurcan topu ayağında tuttu ama hemen şimdi uzaklaştırdı topu. Luiz Adriano. Adriano!
Adriano! Adriano golü yazdı. Bravo! Bravo Adriano. Durum 2-2. Durum 2-2. Bakalım sonuç ne olacak? Evet. Abdülkadir oyunu başlattı. Dorkan. Abdülkadir Bakasetas. Bakasetas şöyle bir etrafında döndü. Abdülkadir. Abdülkadir. Adamın ismini söylerken mutlu oluyoruz yahu. Abdülkadir at. Bravo. Bravo Nwakaeme. Aç ortanı Nwakaeme. Nwakaeme. Oo, ne hareket. O sihirbaz mısın? Nedir? Sandalye yıkıldı burada. Oo, Cornelius, Boffin, Buffon hepsi birbirine karıştı. Aman Allah'ım, gol geliyor mu? Geliyor mu? Olmadı. Olmadı Boffin. Boffin. Ruud Boffin. Şimdi kafa topuna çıktı. Top Trabzon yarı sahasında. Hata gelir mi? Haji Wright. Haji Wright bir sprinter gibi orada ama 2-3 kişi vardı. Zordu. Endao. Orada ölü top, ölü top dirildi resmen. Az önce ölü bir top dirildi. Haji Wright. Doğukan. Doğukan. Doğukan ne yapacak? Gol mü? Olmadı. Olmadı, dakika 75. 15 dakikalık bir süre kaldı maçın bitmesine. Görüyorsunuz şutu çok yakından gitti. Evet. Nuri Hoca da sinirli. Oyuncu değişiklikleri var. Fernando çıkıyor. Marek Hamšík girdi. Marek Hamšík'in yakışıklılığına bakar mısınız? Dorukhan çıktı. Şimdi pası Perez'e. Perez hemen oyunu açma yönünde. Visca'ya vermişti. Bakasetas, Poli Poli girdi araya. Endao. Luiz Adriano. Çok tehlikeli bir adam. Her an ne yapacağı belli değil. Vitor Hugo bravo. Bravo. Bugün sefilleri oynamadın. Bravo. Gerçekten. Az önce yaptığın hatalar vardı ama güzel oynadın. Devam edelim maça. Cornelius. Abdülkadir. Abdülkadir. Bakasetas. Visca. Araya girdiler. Bünyamin. Bünyamin orada. Topu Doğukan aldı. Şimdi Luiz Adriano'ya. Freddy. Freddy'nin kabusu. Freddy. Freddy. Çok hızlı bir oyuncu. Gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Antalya adına fark yaratabilir. Ama bakalım ne olacak. Poli. Puhaş. Dakika 84. Heyecan dorukta.
Freddy aldı. Doğukan. Güray Vural. Güray. Güray kurt oyuncu demiştik. Görüyorsunuz pasın inceliğini. Ama offside kararı. Hakem. Cornelius oyundan çıkıyor, Kuzey'in Viking'i. Oyuna Fode Koita'ydı değil mi lan o? Ha, Canini. Canini girdi. Canini. Hamşik'ten harika bir pas. Bunu Dünya Kupası'nda görürüz anca. Müthiş bir pastı. O neydi öyle? Gol olsun. Gol olsun. Nwakaeme, Marek Hamšík. Orada etrafını sardı ve gol, gol geliyor. Gol geliyor. Antalyaspor Edin Visca ile golü buluyor. Evet, şampiyonluğun ayak sesleri artık. Bunlar şampiyonluğun ayak sesleri. Son dakikalar. Bakalım, bakalım taraftar sahaya girecek mi? Artık o kadar gerçekçilik var mı FIFA'da? Onu göreceğiz. Onu göreceğiz. 2 dakika verdi. Uzatma. Dördüncü hakem. Nwakaeme topu sürüyor. Nwakaeme pasını attı Bakasetas'a. Canini pası dışarı, Freddy. Son atak belki ve şampiyon Trabzonspor. Ahmet Çalık sezonunun, Allah gani gani rahmet eylesin. Ahmet Çalık sezonunun şampiyonu Trabzonspor oluyor. Trabzonspor'a, Abdullah Avcı'ya ve öğrencilerine tebrikler, kucak dolusu sevgiler. Bize iyi ki bu şöleni yaşattınız. Teşekkürler Trabzonspor.